Sebebi İstanbul Sözleşmesi'ni ve 6284 numara nolu yasanın tartışıldığı bugünlerde her gün bir kadın katliamına uyanıyoruz. 5 gündür kayıp olan Pinargultekin bugün ormanlık bir alanda katledilmiş bir biçimde bulundu. Biz kadınlar bir kişi daha eksilmek istemiyoruz. Ölmek, katledilmek, yok sayılmak istemiyoruz. Arkadaşlar bugün Pınar Gültekin'in haberin üzerine birçok Pınar Gültekin'in haberinin altına birçok çirkin yorum geldi. Pınar'ın hayat tarzı, giyiniş tarzı, kurduğu ilişkiler katledilmesinin önüne geçilmeye, haklı çıkartılmaya, meşru kılınmaya çalışıldı. O yüzden gelin hep birlikte bu sisteme bir sana ne diyelim. Gece gezerim.
Sana ne?
Mini etek giyerim.
Sana ne?
Kızla erkekle yaşarım.
Sana ne?
İstediğim saatte dışarı çıkarım.
Sana ne?
Aşık olurum.
Sana ne?
Sevişirim.
Sana ne?
Evlenmem.
Sana ne?
Basın metnimizi okumaya geçiyoruz şimdi.
BASINA VE KAMUOYUNA. Bugün sabah hepimiz bir kadın cinayetine daha uyandık. 5 gündür kayıp olan Türkiye'nin her yerinden kadınların bulunması için çaba gösterdiği Pınar katledilmiş bir şekilde ormanlık bir alanda bulundu. Birçok haber sitesi, gazete ve birçok kişi bu olayı bildirirken yine bir şiddet pornosuna dönüştürdü. Yeter artık, yeter. Pınar'ın yaşam şeklinden kıyafetlerine, ölüm saatinden öldürülme şekline kadar herkes her şeyi hadsizce konuşmaya devam ediyor.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Hiçbir kadın hiçbir şekilde herhangi bir şiddeti hak etmiş değildir. Bunu savunanlar, ima edenler ve imaya yeltenenler herkes katil Metin Cemal Avcı gibi katil ve sorumludur. Katiller, kadın düşmanları, tacizciler ve onları savunanlar İstanbul Ve 6284'e saldıranlar susacak, kadınlar konuşacaktır.
Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar.
Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar. Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar. Pınar'ın ölümünün sorumlusu kadınları eşit görmeyenlerdir. Pınar'ın ölümünün sorumlusu İstanbul Sözleşmesi'ne saldıranlardır. Bizden önce kadının adı yoktu diyenler uyguladıkları cinsiyetçi politikalarla körükledikleri nefret ile her gün yeni bir kadının adını bizlere ezberletiyorlar.
Erkeklerin sevgisi her gün 5 kadın öldürüyor.
Erkeklerin sevgisi her gün 5 kadın öldürüyor. Erkeklerin sevgisi her gün 5 kadın öldürüyor.
Öldüren sevgi istemiyoruz.
Öldüren sevgi istemiyoruz. Öldüren sevgi istemiyoruz. Şimdi bizden Pınar için ağıt yakmamızı karanfiller ve mumlar ile anma köşesi oluşturup yasımızı yaşayıp yarın sabah her şey aklanmış gibi hayatlarımıza devam etmemizi bekliyorlar. Ama bir kez daha haykıralım buradan. Yasta değil, isyandayız.
Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Jin, Jiyan, Azadi!
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Pınar bize devir kalan bir isyandır, bir yaşamak istiyorum şiarıdır. Yaşamak için savaşacağız. Evimizdeki, iş yerimizdeki, memleketimizdeki tüm kadın düşmanları ile savaşacağız. Örgütlenerek, birbirimize kenetlenerek, yaşamı elinden alınmış, katledilmiş kız kardeşlerimizin gülüşünü yüzümüze yerleştirerek mücadele edeceğiz.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın Kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Kadınların kanıyla yazılmış ve kazanılmış hiçbir hakkımızdan bizi mahrum bırakamayacaksınız. Yineliyoruz. Kadın örgütlerini ve İstanbul Sözleşmesi'ni hedef gösterenler öldürülen tüm kadınların katilidir. Kadınların hayatını kendi siyasi çıkarlarınız için malzeme yapamayacaksınız. Hayatımız sizin oyuncağınız değildir. Hepinizden hesap soracağız.
Öldüren sevgi istemiyoruz.
Öldüren sevgi istemiyoruz. Öldüren sevgi istemiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi'ni uygula.
İstanbul Sözleşmesi'ni uygula. İstanbul Sözleşmesi'ni uygula.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar.
Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar. Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar.
Sevgili arkadaşlar ve sevgili basın mensubu arkadaşlar, bugün burada Pınar için bir aradaydık. Ama sadece Pınar değil, bugün dahi Antalya'da iki kadın katledildi. Kimisi babası tarafından, kimisi boşandığı kocası tarafından. Sadece bugün Antalya'da iki kadın katledildi. Kim bilir Türkiye'nin nerelerinde kimler, hangi kadınlar katledildi, isimlerini dahi belki duymayacağız, belki Tutsak da yetişemeyeceğiz. Ama şöyle bir şey var, bizler mücadele etmeye devam edeceğiz. Bugün sadece Pınar için değil, tüm katledilen kız kardeşlerimiz için bu alandaydık. Kadınlar katledilmesin diye emek vererek kazandığımız İstanbul Sözleşmesi'nden ve 6284 yasalı kanundan vazgeçmeyeceğiz. Mücadelemiz sürecektir.
Yaşasın kadın dayanışması!